Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesinden herkese merhaba. Renk, yaratıcılık, üretkenlik. Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü fakültemizin ilk kurulan bölümüdür. İlk öğrenci kabul etmeye başlayan bölümüdür. Bunun yanı sıra gazetecilik, radyo, televizyon ve sinema ve reklamcılık olmak üzere şu anda toplam dört bölümde eğitim ve öğretim verilmektedir. Ayrıca çok yakın zamanda yeni medya ve iletişim bölümümüzde öğrenci kabul etmeye başlayacaktır. Fakültemizin tüm bölümlerinde iletişim ve medya sektörlerinin temelini oluşturan ve günceli yakalayan bilgi, beceri ve yetkinlikleri öğrencilerimize sunuyoruz. Bunu öğrencilerimizin de öğrenim sürecinde etkin oldukları, henüz mezun olmadan alanlarında uzmanlaştıkları, öğrenci dostu bir öğretim yaklaşımı ile yapıyor olmamız bence tüm bölümlerimizi ön plana çıkaran en önemli özelliktir. Fakültemizin adına yakışır şekilde her konuda, her birimimizde iletişimi monologdan çıkarıp diyaloğa dönüştürerek öğrencilerimizin sorunlarını ifade edebilmelerini ve yaratıcı çözümler geliştirme süreçlerine de dahil olmalarını destekliyoruz. Ayrıca fakülte binamızın sunduğu fiziki olanaklar ile öğrencilerimize mesleki gelişim ve sosyalleşme fırsatları sunuyoruz. Uygulama birimlerimiz bizi farklılaştıran en güçlü yanlarımızdan birisi. Tüm birimlerimizin altında çalışma alanları ile ilgili farklı atölyeler bulunuyor ve bu atölyelerden farklı bölümlerden öğrenciler de aynı şekilde yararlanabiliyorlar. Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi olarak yıllardır birçok ödül alıyoruz. Bunların arasında Avrupa Birliği projelerimiz, TÜBİTAK projelerimiz gibi farklı bilimsel ve uluslararası kuruluşlar tarafından desteklenen araştırmalarımız da yer alıyor. Sektör işbirlikleriyle gerçekleştirdiğimiz çalışmalarda da birebir kurduğumuz temaslarla öğrencilerimizin kendilerini geliştirebilecekleri ağlarda yer almalarını sağlamaya çalışıyoruz. Öğrencilerimize yönelik sektör akademi buluşmaları, yeni beceri kazandırma ve uzmanlaşmaya odaklı eğitimler, atölye çalışmaları, panayır ve şenlikler en önemli etkinlik başlıklarımız. Etkinliğin amacı ne olursa olsun, ister akademik, ister sosyalleşme ve ister eğlence amaçlı öğrencilerimiz etkinlik planlamasında aktif olarak yer alıyorlar. Ayrıca Antalya'da öğrenci olmak bu kadar aktif ve sosyal bir şehirde çeşitli sosyal, sanatsal ve kültürel etkinliklerin de içinde yer almaları ve katkıda bulunmalarına imkan sağlıyor. Bu noktada biz de öğrencilerimizi sürekli olarak şehirdeki bu etkinliklerde yer almaları için teşvik ediyoruz ve onları destekliyoruz. Aslında İletişim Fakültesi mezunları bahsettiğim bölümlerde aldıkları dört yıllık kuramsal ve uygulama odaklı eğitim öğretim süreci sonrasında iletişim ve medya sektöründe haber muhabirliğinden film dizi yönetmenliğine, kurumsal iletişim uzmanlığından kameramanlığa, kreatif direktörlükten yayın yönetmenliğine, sosyal medya uzmanlığından stratejiste kadar çok sayıda rolde kariyerlerine yön verebiliyorlar. İletişimin interdisipliner niteliğinden faydalanan öğrencilerimiz farklı disiplinleri bir araya getirerek yenilikçi rollerde kariyerlerini ilerletebiliyorlar. Şu anda radyo, televizyon ve sinema bölümümüz tüm koşulları sağlayarak akreditasyonu sağlamıştır. Fakültemizdeki diğer bölümlerde akreditasyon süreci içinde hızla ilerlemektedir.
Akreditasyon sürecinde en önem verdiğimiz unsur, çağın değişen gereksinimlerinin ve ihtiyaçlarının gerisinde kalmayacak şekilde müfredatlarımızı sürekli güncellemektir. Müfredat yenileme sürecimizde ise komisyonlarımızla iç ve dış paydaşlarımızı, mezun öğrencilerimizi, sektör temsilcilerini de dahil ederek farklı bir bakış açısı ile dersleri ve ders içeriklerini yeniden şekillendiriyoruz. Eğer hayaliniz iletişim konusunda uzmanlaşmaksa Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi doğru bir karar olacaktır. Burada hayatınızın bu yeni aşamasında sizlere profesyonel ve kişisel yol arkadaşlığı yapmak için sizleri heyecanla bekleyen çok dinamik bir kadro var. Öğrettiğimiz kadar sizlerden de öğrenmek, deneyim kazanmak, gelişiminize tanıklık etmek için hepimiz sabırsızlanıyoruz. Akdeniz İletişim Fakültesi'nde görüşmek üzere.